Çelik Kapı Tamiri Komiter'den herkese merhabalar. Bugün bu şekilde düşmüş ve sıkışmış bir Dierre kapımızla birlikteyiz. Bakın şu anda alta sürtüyor. Şimdi efendim, bir, bu kapı Dierre kapı. Dierre, Dortek, Multilok, Kale, Sur, Star, bu tür kapılar özel kapılar. Bu kapının dilinden anlayan, daha önce bu kapıyı sorunsuz şekilde tamir edebilmiş ustaların bu kapıyla ilgilenmesi lazım. Bu konuda sizi dikkatle uyarıyorum. Böyle bir kapınız var, özel bir kapınız var ve sıradan daha önce hiç tamir etmemiş bir kapıyı ustasını çağırdığınız takdirde bu kapıların kilitleri bile özel. Kilit mekanizması, merkezi kilit mekanizması, kapının menteşeleri bile diğer kapılardan özel olduğu için kapınıza daha büyük hasarlar verebilirler. Bu bir. İkincisi, bizden önce birkaç yerden tabii firmamız teklif almış ve firmamıza bu kapıyı alttan keserek kısaltmamız lazım. Başka türlü kurtarmak mümkün değil demişler. Bakalım alttan kesmeye gerek var mıymış? Alttan kesmeden de bu kapı sorunsuz bir şekilde açılıp kapanabiliyor muymuş? Bu kapının gerçek ustası geldiğinde bu kapı ilk takıldığı günkü haline dönebilecek miymiş? Hadi hep beraber izleyelim. İşlemlerimizi tamamladık. Bakalım kesmeye gerek var mıymış? Biz kapıyı kesmedik. Eğer kapıya fayans yapılmış olsaydı, tadilat yapılmış olsaydı, yer zemin yüksekliği yükselmiş olsaydı bu kapıyı merkezi kilitlerine en ufak bir zarar vermeden kesebilirdik. Bunu yapabilecek ustalık kabiliyetimiz var. Ama kapıda bir fayans yükselmesi olmamış, kapımız düşme yapmış ve sürtüyor. Bakalım kesmeye gerek var mıymış, yoksa iyi bir usta bu kapıyı takıldığı günkü haline getirebilir mi? Evet efendim. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Kapımız en ufak bir sürtme yapmadan sorunsuz bir şekilde kapanıyor. Tek el iki parmakla sorunsuz bir şekilde kilitleniyor. Yine tek el iki parmakla sorunsuz bir şekilde açılıyor. Eğer sizin de kapınızda Dierre, Dortek, Multilok, Kale, Sur, Star ve bunun gibi özel bir kapı varsa bu kapıları şöyle düşünün. Bu kapıları araba gibi düşünürsek araba dünyasının Ferrari'si, özel yapım Porsche, hatta bazıları Rolls Royce gibi. O yüzden bu kapıların en ufak bir yedek parçası bile başka bir evdeki sıfır çelik kapının bedeli olabiliyor. O yüzden bu kapıyı Mahalle arasında yeni açılmış bir tamirciye emanet mi edersiniz? Yoksa o arabayı yaparak yüzlerce o tür arabadan tamir etmiş ve bu konuda marka olmuş bir ustaya mı emanet edersiniz? O arabayı nasıl o marka ustaya emanet ediyorsanız bu tür özel kapıları da kime emanet etmeniz gerektiğini artık biliyorsunuz efendim. Diğer bu tür özel kapılardaki referanslarımıza da bakarak kararınızı verebilirsiniz. Eğer kararınız bu kapıyı ehline emanet etmek ise aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın 7 günü bizi arayabilirsiniz. Çelikkapıtamiri.com.tr güvenli günler dilerim.